Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Skin Club'dayız. Siz de siteye gelmek için açıklama ve yorumlardaki sabitlenmiş linke tıklayarak siteye giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda sağ üstteki artı butonunu tıklayarak dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanıp para yatırdığınızda para yatırma bonusunuzu alabilirsiniz. Her video için açıklamaya ve yorumlara sabitlenmiş bir link bırakıyorum. O linkten siteye giriş yapıp bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, 573 dolarla neler yapacağız? Önce ona bir bakalım. Kasa savaşına gitmek istiyordum ama bakiyem birazcık düşük kaldı. Bilmiyorum ne yapsam, kasa açıp yapacağız bir şey ya. 573 doları katlarız, öyle ümit ediyorum. Hemen karşımızda etkinlik sayfası var. Siz de etkinlik girmeyi unutmayın. Orada da kazanıyoruz. Şöyle devam edelim. Günlük ücretsiz kasalarımız var. Onları açabilirsiniz. Altında kasalar var. Mı kasa mı açsam, savaş mı yapsam? Nerede şurada bir tane kasa bulayım ben, bir kasa farmlayayım ya. Turbo karnında ne varmış? Eşli bir açalım şu kasadan. Belli olmaz. Hadi bakalım ne verecek. Yok, 5 5 5 5 3 26 dolar verdi, etmele. Etmelen. Monster kasasını açmıyordum herhalde. 90 120. Hadi 5 de buradan açalım. 150 dolar verdik. 11, 13, 18, 10. Oho, 130 dolar. Devam edelim. 100 dolar. Hadi bir kasada buradan açalım. Renkli bir şey versin. Özel drop da olur. Geç geç geç. Vay arkadaş. 32 dolar. Bir daha açacağım. Çok inandım yine. <laughs> Harbiden. 189 dolar. Olsun, bir bıçağımız var. Kendimizi öyle avutalım. Hemen inelim geri aşağıya. 2 dolar. Geçiyoruz onları. 150. 148 dolarım kaldı bu arada.
Hangisini açacağımı bilemedim. Bakiye düşük olunca nereden yükseltirim acaba? Egzotik kasasından beşli açsak. Burada bir deneyelim bakalım şansımızı. 378 dolarlık item var elimde. Eğer yükseltmeye gidersem nasıl olur? İşte Hanami kasası. Beşli açamıyorum. Dörtlü de açamıyorum. Üçlü açalım, 90 dolar. Allah bakiyeyi erittik. Hadi buradan verirse çok iyi gelir bize. 74 dolar. <clears throat> Hiç iyi olmadı. <laughs> Yükseltmeye gidelim. Normalde şeyle yapacaktım da. Item birleştirip öyle yapacaktım da 269 2,5 %47 şansla. Şimdi şunu şöyle yapalım. Daha şöyle yapalım. İçimden öyle doğuyor. Bir bayoneti %47 şansla bir deneyelim. Gene gelmedi. Şaka gibi ya. Gene gelmedi. Upgrade de yok mu abi, anladın mı? Yokum yani. Yukarıya gelirse kafayı yerim ama. %43 şansla tekrar deniyorum. <laughs> Vallahi bir şey diyemiyorum. Bu ara battım battım. Gerçekten bu ara battım. Şans yok diyelim. Evet. Benim açımdan kötü. Umarım sizin açınızdan güzel bir video olmuştur. Sitenin promosyonlu linkini açıklamaya bırakıyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.